Herkese merhaba, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim arkadaşlar. Sizlere bugün videomda şöyle görmüş olduğunuz gibi bardaklarımı aldım arkadaşlar. Bu bardaklarla ne yapacağım? Bunların matlığını gidereceğim arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bakın. Oldukça böyle matlı duran bardaklarım var. Bu arada biraz gribim, hastayım arkadaşlar. Sesimden dolayı şimdiden sizlerden özür diliyorum. Bakın şöyle matlaşmış bardaklarım var arkadaşlar elimde. Şöyle tek tek sizlere göstereceğim. Öncesi sonrası yapacağız arkadaşlar. Şimdi nasıl parlatacağım ben bunları? Arkadaşlar şöyle bakın, çamaşır sodası var elimde. Bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim. Çamaşır sodasını ben çamaşırdan ziyade mutfakta temizlikte kullanıyorum arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Temizleyeceğiz ama öncelikle şöyle bir kaynar su alacağım arkadaşlar. Ben şöyle sodamı ağzını bir açayım. Şöyle bardaklarımın bakın üzerine çamaşır sodasını gezdiriyorum. Daha sonra kaynar su döküyorum arkadaşlar. Kaynar su önemli. Kaynar su olmazsa çamaşır sodasında böyle çözülme olmaz arkadaşlar. Üzerine böyle biraz daha gezdirelim. Şimdi suyumuz kaynar olduğu için ben elime bir maşa alacağım. Şöyle bardaklarımı yan çevirmem lazım. Evet. Dökelim. İnatlaşıyor bardaklar. Ben onlarla inatlaşıyorum. Onlar benimle inatlaşıyor. Evet, kaynar suyumuzu döktüm arkadaşlar, değil mi? Şimdi bakın içerisindeki soda. Şöyle söyleyeyim size, her çamaşır sodasında şöyle bardakta görmüş olduğunuz gibi bakın şuralarda şöyle çamaşır deterjanı, toz deterjanı gibi şey var. Bu çamaşır sodasının markasında erimiyor arkadaşlar bunlar. Ben bunu nereden almıştım? BİM'den almıştım arkadaşlar. Buna bir şans vermek istemiştim. Güzel de bir sonuç elde etmiştim arkadaşlar. Sabun kokulu diyor. Gerçekten de dökünce böyle beyaz sabun kokuyor ve güzel de bir kokusu var. Bunu BİM'den almıştım ama ben normalde hangi marka kullanıyorum? Size onu da söyleyeyim arkadaşlar. A101'deki Çiçeğin markasını ben kullanıyorum. Onu tercih ediyorum. Ama BİM'de geçenlerde ben bunu görünce dedim bir de bunu alayım, bir de buna şans vereyim. Ama gerçekten de güzeldi. Gerçekten yani <clears throat> ben çok memnun kaldım. Ayrıyeten şunu da belirteyim size. Bu BİM'e her zaman gelmiyor arkadaşlar. Böyle ayda bir, iki ayda bir böyle promosyon ürün olarak böyle geliyor. İndirime giriyor. Ben de o fırsattayken almıştım. Dediğim gibi ama ben normalde A101'in <clears throat> Çiçeğim markasını kullanıyorum arkadaşlar ve ondan da çok çok memnunum. Evet, şimdi bu şekilde bekleyecek. Artı ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bu bardakların üzerine bir de şöyle bakın parlatıcı dökeceğim. Yeterlidir. Size önceki halini göstermiştim. Bu şekilde ben böyle evire çevire sağlı sollu bu şekilde bekleteceğim arkadaşlar. Kaç dakika? Bir 10 dakika 15 dakika kadar beklese yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi bu beklesin. Ben de orada böyle evire çevire bekleteceğim. Zaten videomun da fazla uzamasını istemiyorum arkadaşlar. Çünkü çok aşırı şikayet alıyorum. İşte diyorsunuz ki çok konuşuyorsun. Ondan sonra <laughs> videoyu çok uzatıyorsun. <clears throat> Ben şimdiye kadar kaç tane temizlik yapmıştım falan. 8 dakikada kaç temizlik yapabiliyorsanız siz yapın arkadaşlar. Ama ben burada temizlik yapıyorum ve bekletmem gerekiyor. Eğer ki ben bu videoyu kesmezsem arkadaşlar siz 20 dakika boyunca beni dinlemek zorunda olacaksınız. Ama ben elimden geldiğince videolarımı kısa tutmaya çalışıyorum. Buradan da sizlere dipnot geçmiş olayım arkadaşlar. Eleştirileriniz sizlere kalsın rica ediyorum. Kalp kırmayalım yani, öyle söyleyeyim. Evet, şimdi ben kapatıyorum ve durulama esnasında sonucu size göstermek için tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, ben geldim. Şimdi ne yapıyorum? Bakın şöyle bulaşık bezimi elime aldım ve üzerine şöyle de bir sadece bulaşık deterjanı alıyorum ve köpürtüyorum. Daha sonra ben bu bardaklarımı şöyle yıkama işlemine geçeceğim arkadaşlar. Bekledi bu arada. 10 dakika kadar bekledi bu arada, sesimden dolayı sizden tekrar özür diliyorum. Şimdi yıkama işlemine geçiyorum.
Sonucu size göstereceğim. Eğer sizlerin de böyle matlaşmış, sararmış, artı çizilmiş bardaklarınız varsa arkadaşlar bu yöntemi mutlaka uygulayın derim. Sizlere buradan canlı canlı yapıyorum. Sonra bana şey de diyorsunuz ya, <laughs> geçenlerde bir yorum vardı. Sen kamera arkasında başka şeyler yapıyorsun, bizi kandırıyorsun veya yerine başka ürün koyuyorsun. Arkadaşlar ben o kadar zengin değilim ki <laughs> yerine yeni bir ürün koyacak kadar yani. Bir saniye şöyle kamera açımı ayarlamam lazım sizlere. Evet. Görüyor musunuz? Matlık tamamen gitti. Sararma da tamamen gitti. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü bardaklar?
Evet arkadaşlar, bakın ışıl ışıl.
Bakın ben şöyle bardaklarımı da aldım. Kurulama işlemini de yaptım arkadaşlar. Kendi kendilerine böyle suları aktı. Şöyle sizlere bardağımın halini göstereyim. Gerçekten hiçbir şekilde matlaşma kalmadı ve tertemiz ışıl ışıl oldular arkadaşlar. Ben bu işlemden gerçekten çok memnun kaldım. Sizler de bu şekilde bardaklarınızı matlaşmış, sararmış ve çizilmiş bardaklarınızı bu yöntem ile temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel, etkili bir yöntem. Evet, ben bugün burada videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.